Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El faslu salisu fi huruci iza ani şartiyeti. Üçüncü fasıl bölüm izanın şartiyetten çıkması. Ve bu son bölüm olacak. İza bahsi bitiyor. Ve misaluhu kavluhu Teala estaizu billah ve iza ma gadibuhum yaghfirun. Evet. Buradaki iza şartiye değildir. Diyecek ve kavlu Teala vellezine iza asabahumul bagyuhum yantasirun. Fe iza fima zarfun, burada zarftır. Mücerred vakit manasındadır. Li haberil mübtedei ba'daha. Ondan sonra gelen mübtedanın haberine zarf. Yani o hum mübtedadır, yagfirun haber. O yagfiruna ne oluyor? Zarf oluyor. İkinci ayette hum yantasirun, yantasiruna ne oluyor? Zarf oluyor. Velev kâne şartiyeten, burada eğer şartiye olursa vel cümletul ismiyetu cevaben, cümle ismiyede bir cevap yaparsak lektarene bil fa'i, o zaman fa'yla gelmesi gerekir diyor. Mislu ve in yemseske bi hayrin fehuve ala kulli şeyin kadir. Evet. Burada mesela fa'yla gelmiş. Ama burada şartı olsaydı fa'yla gelecek ama fa'yla gelmemiş. Ve kavlu ba'dihim innehu ala idmaril fa'i. Burada diyor fa mukadder olsun. Takdir yapalım. Bu diyor tekaddeme redduhu. Bunun reddi geçmişti. Hani demiştik bi enel fa la tuhzafu illa li daruretin. Ancak şiirin zaruretine hazfulur. Ayeti de biz ona ne yapamayız? Hamledemeyiz. Şiire hamledemeyiz. Ve kavlun ahar, başkaları şöyle demiş. İnne damire tevkidun la mübtedeun. Demiş bu damir zamiri fasıldır. Tekid için gelmiştir. Mübteda değildir. Ve inne ma ba'dehu el cevap. Ondan sonra gelen cevap olsun yani. Yani yagfirun cevap yapalım, yantasun cevap yapalım. Bu ve kavlun ahar zahiru taassuf. O diğer bu sözü söyleyen de onun tekellufatı zahirdir. Yani sen burada zamiri tekit edeceksin. Ondan sonra mabadını da cevap yapacaksın. Bu tekellüftür yani. Ve kavlun ahar, başka bir görüş. İnne cevaba mahzufun. Diyor ki bu ayetteki izanın cevabı mahzuftur. Medlulun aleyh bil cümleti ba'daha. Ondan sonra cümleyle ona delalet edilmiştir. Bu da ve kavlun ahar tekellüfun min gayri daruretin. Zaruret olmadığı halde sen tekellüfe ne yapıyorsun? Kalkıyorsun. Tekellüf yapıyorsun yani. Caddeden çıkıyorsun yani.
Halbuki biz burada izayı zarf yaptığımız zaman hiçbir tekellüfata, hiçbir takdirata gerek yok demek istiyor. Ve min zalike izalleti ba'del kasem. Yani izanın şartiyetten çıkmasına misallerden biri de velleyli iza yağşa. Bu misaller geçmişti. Ve necmi iza heva. İzlev kana şartiyeten kana ma kablaha cevaben fil mana. O zaman o izadan önce bir uksim, yani aksamtu olacaktı yani. O zaman ona ne olacaktı? Cevap olacaktı. Kema fi kavlike atike iza eteyteni. Bak iza eteyteni atike. O atike cevaptır. Ondan yani öne geçmiştir, takdim olmuştur. O zaman takdir nasıl olur? Feyekunu takdir iza yagşel leyle ve iza heven necmu iza yagşel leylu ve iza heven necmu aksemtu. O zaman mana böyle olacak. Ve haza mumtani'un li veceheyn. Yani iza yagşel leylu ve iza heven necmu aksemtu dersek, yani bu şekilde takdir dersek bu iki yönden mümteni'tir. Yani iki yönden bu olmaz. Evet. Ahadihima ennel kasemel inşaiyye, o kasem ki el hasile min aksemtu. Aksemtan hasıl olan o kasem la yakbelu ta'liq. Ta'liqi kabul etmez. Niçin? Li'ennel inşa iqa'un. İnşa hemen halidir. Yani onun medlulu manası hemen mutevakkattır bi nefs nutku bihi. Yani sen onu söyler söylemez onun medlulu hemen mutevakka oluyor. Mesela idrib, unsur dediğin zaman bunu söylediğin anda hemen o idrib, unsur, o nasır, o vurmak, yardım hemen bekleniyor yani. Vel muallaku yahtemilu vuku ve ademehu. Muallak olan da olabilir de olmayabilir de. Yani kesin bir şey değildir. Ama diyecek ki sen buna ne cevap vereceksin? فَأَمَا اِنْ جَاءَنِي فَوَاللّٰهِ لَاُكْرِمَنَّهُ. Burada kasem cevap gelmiştir. Buna ne cevap vereceksin? فَوَاللّٰهِ. Yani burada kasem var. Bir defa işaret ettik o cevap olsun. Diyor ama diyor fel cevap fil mana, yani mana cihetinden cevap her ne kadar zahiren fevala görünüyorsa da ama mana cihetinden fiilel ikram, o ikramdır. Sen adama dediğin zaman bana gelirsen kasem mi edeceğim diyorsun. Yok. Bana gelirsen sana ikram edeceğim diyorsun. Evet. Yani o kasem orada bir tekit gibidir. Bir sanki muhatabı ikna ediyorsun yani. Kasem ediyorsun ki muhatap ikna olsun. Yani sen gelirsen sana ikram edeceğim. Bunu tekit ediyorsun yani. Karşı taraf ikna olsun diye. Yoksa bana gelirsen kasem edeceğim, ikram edeceğim, kasem edeceğim. Bak kasem etmek şey değildir yani. Asıl maksud o değil. Asıl maksat ikram etmektir.
Fel cevabı fil mana fi'lul ikram liennehu bi ikram el musebbebe an şartı. O meciyetten ne oluyor? Meydana geliyor. Çünkü meciyet olursa ikram olacak. Ve innema dakhalel kasemu beynehum. Peki orada kasem niye geldi? Li mücerreti tekit. Hani dedim ya tekit için. Karşı taraf ikna olsun diye. Yani bilsin diye. Yani ben gelirsem adam bana ikram edecek. Kasem de etti. Karşı taraf ikna oluyor gelmesi için. Ve la yumkinu iddia'u misli zalike huna. Sen diyor burada yani bu ayetlerde bunu iddia edemezsin. Burada ne yapamazsın? Bunu iddia edemezsin. Niçin? لِأَنَّ cevabı ve leyli bu sabitun daimen. O ve leylin cevabı daima sabittir. Mesela diyorsun ki وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَى وَالنَّهَرِ اِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْاُنْسَى اِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى. Sizin çalışmalarınız çeşit çeşittir. Bu çalışmalarınız, gayretleriniz çeşit çeşit olması daimidir, sabittir yani. Ve cabu li'enne cabe ve cabe ve necmi madin müstemirul intifa ve necmi iza heva ma dalla sahibukum ve ma heva. Sizin sahibiniz saptırmamıştır. Bak. Hani o sapıtmaması devamlıdır yani. Efendimizin haşa doğru yoldan çıkmaması müstemirdir. Yani inkıta uğramaz. Yani sonradan acaba sapabilir mi? O manada değil. Yani Efendimizin, yani Peygamber Efendimizin sapıtmaması bu müstemirdir. Çünkü Allah tarafından desteklenmiş, vahiyle desteklenmiştir. Hiç doğru yoldan çıkmaz. Peygamber Efendimizin doğru yoldan çıkmaması müstemirdir. فَلَا يُمْكِنُ تَسَبُّبُهُمَا عَنْ emri müstakbelin. Yani müstakbel bir emirden bunlar olmaz. Çünkü bunun devamı birisi sabittir, birisi de daimidir, müstemirdir. Bu sebep olamaz yani. Müstakbelden bunlar meydana gelmez demek istiyor. Ve o fiil şart. O müstakbelde fiil şart. Emri müstakbel nedir? Fiil şarttır. Fiil şarttan bunlar sebep olmaz yani. Evet. Yani Allah Teala'nın kasem etmesi Peygamber Efendimizin sapıtmamasına sebep olamaz yani. Ya da Allah Teala'nın kasem etmesi gecenin her tarafı bürümesine sebep olmaz. Evet. Çünkü bunlar daimi bir şeydir. Yani gecenin karanlığıyla bütün alemi kuşatması bu sabit olan bir şeydir. Daimi olan bir şeydir. Bir de o ameller. Mesela Allah Teala o geceye kasem ediyor. Karanlığıyla bütün her tarafı örten gece kasem ediyor ki cevap nedir? Sizin amelleriniz çeşit çeşit. Bu amellerin çeşit çeşit olması da sabittir, daimdir. Hiçbir zaman değişmez. Evet. Kısacası bazen diyor o ayette ve izâ mâ gadibuhum yagfirûn vellezîne izâ esâbehumul bagî hum yantasirun. Burada şartiye değildir. Belki burada mücerret vakit içindir. Evet.
Yani sanki şöyle diyor Allah Teala: "Yagtafirune vakte gadabihim." Yani gazaplandıkları vakitte affederler. Ve burada şart ceza yok. Gazap ederlerse affederler. Yani öyle bir şart ceza manası düşünülemez bu da. Evet. Vasani ikinci yani durum, yani bu niye mümtenetir? Ennel cevabı haberiyun. Cevap haberidir. Fela yedul aleyhil inşa'u. O zaman inşa ona delalet edemez. Niçin? Litebayuni hakikatihima. Çünkü haberi olan bir şey. Haberi olanın hariçte bir nispeti vardır. O nispet ademe de yani olabilir de olmayabilir de. Ama inşanın hariçte bir nispeti olmadığında ve hakikatler değişti. O zaman cevapla şart ayrı ayrı şeyler oldu. Yani birbirine hamledilemez demek istiyor kısacası. O mesele bitti. Şimdi Eymun'a geldik. Eymun yani bu hemze ile başlayan kelimelerin sonuncu bahsi de Eymun'dur. Ondan sonra baya geçecek. Elif B. Ondan sonra ba harfinde bay harfi cer olan ba'dan bahsedecek. Öyle devam edeceğiz. Eymun el muhtasu bil kasemi. Tabi kaseme has olan eymun. Bazen eymun yeminin cemi de gelir. O değil. Bu ismun la harfun. İsimdir, harf değildir. Hilafen li zeccac ve rumani. Onlar diyorlar ki harftırlar. Harftır bu eymun. Müfredu müştak minel yumni. Bu eymun müfredi müştaktır. Yumundan müştaktır. Ve hemzetu vaslun. Yani hemze vasıldır. La cem'u yeminin ve hemzetuhu kat'un. O değil yani. Yani yeminin cemi olacak. O zaman hemze de kat'ı olacak. O değil. Hilafen lil kufin. Küfiler öyle diyorlar. Küfiler diyorlar ki bu eymun yeminin cemi'idir. Hemze de hemze-i kat'tır. Ve yerudduhu, bu küfilerin sözünü ne yapar? Reddeder. Cevazu kesri hemzetihi ve fethi mimihi. O zaman imen olur. Bu caizdir. Ama cem olsaydı öyle diyemezsin mesela. Cem'de bunu diyemezsin. Ve la yecuz mislu zalike fi cem'i min nahvi eflusin ve eklubin. Sen efluse ifles ya da iklep diyemezsin. Bu bir. Ve kavlu Nusayb, yani ve yerudduhu cevazu kesri hemzeti ve kavlu Nusaybin. Bu da o küfilerin, Nusayb'in bu sözü küfilerin görüşünü reddeder. فقال فريق القوم لما نشدتهم نعم وفريق leymunullahi ma nedir bak leymunullah fehazafe elifa fi derci bak o elifi dercte yani o arada götürdü yani hasfetti. Hemze katı olsaydı hasfedilmezdi yani. Ama küfiler şöyle bir cevap verebilir. Şiire zaten bu olabilir diyebilir yani. Şiirde olabilir.
Fekale ferikul kavmi lemma neşettuhum, ben onlara yemin ettiğimde yani bir benim herhalde bir devesi kaybolmuş. Onu ararken bazıları demiş ki naam, evet demiş bazıları. Ve ferikun, bazıları da şöyle demiş. Leymunullahi, Allah kasem eder ki ma nedir bilmiyoruz yani. Bir şeyden haberimiz yok. Evet. Şerhlere bakılabilir. Bunun tabi bu şiirin bir şeyi vardır. Bir mesele vardır yani. Bu şarihler bunu ne yapıyor? Söylüyor. Biz şimdi oraya girmeyelim. Ve yazemuhu, bu yemin lafzına lazım olur. Er-ref bil ibtida. Evet, mübteda üzere ref olması. Ve hasful haber vücuban tabi. Haber de hasfedilecek. Evet. Mesela eymunullahi kasemi. Bak eymunu bu mübtedadır. Kasemi de haberdir. O haber de vücuben hiçbir zaman gelmez yani. Yani hasfedilir. Ve idafetu ila ismillahi subhanahu ve teala. Bak eymunullahi, Allah lafzına izafe edilecek. Hilafen libni Duruseveyhi, İbn-i Duruseveyhi'nin hilafına o demiş ki fi icazeti cerrihi bi harfil kasem. Hani mesela veymunullahi o öyle diyor. Veymunullah diyor. Ve li İbni Malik fi icazeti idafeti ilel Ka'beti veymunul Ka'beti diyor. O Kabe de izafe ediyor. İbn Malik onu da caiz görüyor. Ve kafi damir veymunuke, o eymunu kafa da ne yapıyor? İzafe ediyor. Ve cevveze İbn Usfur kevnehu haberen, bu eymunu İbn Usfur haber yapıyor. Yani bunu caiz kılıyor. Vel mahsufe mübtedaen. O mahsuf olan da mübteda haber ediyor. Ey kasemi eymunullahi. Evet. Demek kasemi biz onu haber yapıyorduk ama İbn Usfur onu mübteda yapıyor. Eymunullahi de ne yapıyor? Haber yapıyor İbn Usfur'a göre. Evet. Harful ba orada kalalım inşallah. Yarın oradan devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.